Galatasaray'ın yeni transferi Morata'nın yaşam hikayesini sizler için derledim. Haydi başlayalım. Tam ismi Alvaro Borja Morata Martin. 23 Ekim 1992 tarihinde İspanya'nın Madrid şehrinde dünyaya geldi. Futbola olan tutkusu küçük yaşlarda başladı ve 2005 yılında Atletico Madrid'in altyapısına katıldı. Burada yeteneklerini geliştirdikten sonra 2008 yılında Real Madrid'in altyapısına transfer oldu. Real Madrid altyapısında gösterdiği başarılı performans onu A takıma kadar taşıdı. 12 Aralık 2010 tarihinde 18 yaşındayken Real Zaragoza'ya karşı oynanan bir La Liga maçında ilk kez A takım formasıyla sahaya çıktı. 2013-2014 sezonunda Carlo Ancelotti yönetiminde Real Madrid formasıyla UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşadı. 2014 yılında Morata İtalyan devi Juventus'a transfer oldu. Burada iki sezon geçirdi ve takımın Serie A şampiyonluğu ve UEFA Şampiyonlar Ligi finale yükselmesine önemli rol oynadı. Juventus'taki performansıyla dikkatleri üzerine çeken Morata 2016 yılında Real Madrid tarafından geri transfer edildi. Real Madrid'deki ikinci döneminde 2016-2017 sezonunda La Liga ve UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonlukları yaşadı. Ancak takımda fazla forma şansı bulamadığı için 2017 yılında İngiliz devi Chelsea'ye transfer oldu. Chelsea'de geçirdiği 1,5 sezonun ardından 2019 yılında Atletico Madrid'e kiralandı ve daha sonra bonservisiyle birlikte transfer oldu. Atletico Madrid'de iki sezon geçirdikten sonra 2020 yılında Juventus'a tekrar kiralandı. 2022 yılında Atletico Madrid'e geri döndü. Morata İspanya milli takımında da önemli bir oyuncu oldu. 2014 yılında ilk kez milli takım formasıyla maça çıktı ve şu anda İspanya milli takımının kaptanlığını yapıyor. Alvaro Morata 2017 yılında İtalyan model Alice Campello ile evlendi. Çiftin 3 çocuğu bulunuyor. Alvaro Morata futbol kariyeri boyunca birçok zorlukla karşılaştı ancak hiçbir zaman pes etmedi. Azmi, yeteneği ve çalışkanlığı sayesinde dünyanın en iyi forvetlerinden biri haline geldi.